İyi akşamlar ağalar. Merhaba arkadaşlar. Merhaba, merhaba, merhaba.
Hoş geldiniz Sayın Başkanım.
Gel bakayım. Gel bakayım gel.
Çok sağ olun.
3 yılda Kozan'da yaptıklarımızı izliyorsunuz. Hiçbir belediye başkanı döneminde olmadığı kadar Kozan'la ilgileniyorum. Çünkü öteden beri bu bölgenin çok önemli bir bölgesi olduğunu söyler dururdum Kozan'ın. İşte Kubilay Parkı, Sırelif Kreşi, bunlar Kozan'ın görmediği, merkezdeki yollar, grup yolları ve daha niceleri. Bundan sonra çok daha fazla iş yapabilir bir belediye bütçesi oluşturduğumuzun müjdesini vereyim. Gerçekten çok ciddi borç almış, borcu hafifletmiş, geliri borcun üzerine çıkartmış bir yönetim biçimimiz var değerli arkadaşlar. Yollardan şikayetiniz vardı, sudan şikayetiniz vardı. Hani ulaşımdan, otobüsten şikayetiniz vardı. Bunların hepsi doğruydu. Şimdi bana söylüyorlar, ya başkan otobüsler eski. E doğru, 30 yıllık otobüsle seyahat ediyorsunuz. Bunları biliyoruz. Ama bunları ben almadım ki. Bunları ben yapmadım ki. Şimdi paramız yoktu, otobüs alamıyorduk. Ama şimdi şükürler olsun Yüce Rabbimize yaklaşık 160-170 milyonluk yeni otobüs alıyoruz. Üstelik borçlanmadan. Asgari ücrete ciddi zam geldi. Biz işçimize onun da üstünde para verdik. Çünkü çalışan mutlu olursa daha hizmet eder. Şimdi iki tane alt geçit yapıyorum. Her biri 140-150 milyon. Belediyeye kamyon alıyorum. Bunların hepsini borçlanmadan yapıyorum ve bunu 3 yılda yaptık. Ben dedim ki birinci yıl elimiz kolumuz zincirle bağlı bu belediye hizmet edecek durumda değil. Ama ikinci yıl emekleriz, üçüncü yıl yürürüz, dördüncü yılda koşarız. İşte dördüncü yıldayız, hizmette de koşmaya başladık. Bizi bu parkın açılışında mahcup etmediniz.
Burayı hınca hınç doldurdunuz. Genel başkanımız geldi. Ben genel başkana tam bir saat Kozan'ı anlattım. Dedim ki Sayın Genel Başkanım, Kozan çok özel bir bölge. Kozanlar çok özel insanlar. Kozan'ı o kadar çok sevdi ki, o kadar etkilendi ki o açılıştan. İnşallah gelirse göreve Kozan'da başkalaşacak. O zaman buraya sanayi siteleri, sanayi odaları, sanayi efendim söyleyeyim siteleri, esnaflar, büyük yatırımlar gelecek ve tabii ki halkımızın en büyük derdi işsizlik kısmen çözülecek. Nasıl ki belediyeyi biz batmış bir gemiyi bataklıktan çıkarttık, yürür hale getirdik. İnanınız Türkiye'de böyle olacak. Bu kardeşimizin elinde daha çok imkan olacak. O zaman Kozanlar biraz daha rahat hizmet görecekler.
İyi seyirler diliyoruz efendim.
Zombilere ölüm. Kocam ve iki çocuğum dahil ben iki. Semtimizdeki bütün kadınların bireysel emeklilik
Esasında doğru olan kendi mutluluğumuzdur. Bakın, biz mutlu olursak çevremizdeki herkes mutlu olur. Peki biz nasıl mutlu olacağız?
Eyleme geç. Soruyu sor, dışarı çık.
Sonra hiç korkmayacağım. Alayım yüzün tırtıklı duvar seçerim seninle. Bak düz duvar seçmedim. Tırtıklı.